Orospu çocukluğuna çok kızıyorum. <laughs> Amına kodumun Japon'u ne oldu? Yıldırım attığında kule aldığında bir şey mi oldu yani? Orospu çocuğu Japon. Amına kodum bunlar gerçekten gerizekalı. Şöyle bir kasırga ana kuleyi aşıramasın. Balıkçı pek ısrar etti gelmemekte. Fark ettiniz değil mi bunu? Ya bunları sadece ben görüyor olamam değil mi? Balıkçı bildiğin kasırgaya karşı direndi. Ne oldu? Ne oldu? Japon orospu çocuğu ne oldu? Ulan dua et videodayım. Ben sizin hakkınızı daha da iyi teslim ederim. Ben Japon gördüm mü? 3 taca gelirim 3 taca. Japon gördüm mü affetmem. Bağışlamam. Bağışlamam orospu çocuğu gel. Şöyle bir oduncu. Hemen kafire 3 taç çekelim. Kafire 3 taç çekelim. Dur kafire 3 taç çekmeye gidelim. Kafiri yıldırım elinden çıkarttı. Kafire prens atalım. Artı bir de bombacı atalım. Dur bakalım. Devam etsek mi? Edelim. <laughs> Orospu çocuğu hala gülüyor. Sakat galiba. Şimdi onu elinden çıkarttı ama ortadan bir kraliyet devi hata yapacak. Çünkü Japon zaten. Hayret. Beni gerçekten şaşırttı ve bir yandan tebrik edesim geldi adamı. Şuna A atsın şu ilk önce. Sonrasında şöyle bir oduncu bırakalım. Güzel. Hemen bir prens. Sen A'da daha fazla durma ama. Bağımlılık yaptı sende çünkü o. Doğrudan bir golem bırakmamız lazım abi. Doğrudan bir golem bırakmamız lazım. Ortadan kraliyet devi atarsa kasırgamız var çünkü ortadan bastığında. Yani maçı da direkt kazanırız. Ortadan yeter ki atsın. Şöyle bir bombacı. Prens gebert piçi. Balıkçı gelir mi? Gelir. Hemen kasırga. Direnme kafir. Direnme kafir. Sen Japonsun. Ben senin gibileri çok rahat domaltırım. <laughs> Orospu çocuğu. Bak beyin işareti yapıyor. Biraz düşün diyor. Sen antisin diyor. Orospu çocuğu anti olan sensin gerizekalı. Amına kodumun aptalı. Bir golem atağına çıktığım zaman elinde hem evrimli avcı hem yıldırım var lan. Evrimli elektro ejderhayı kitleyemem. Hiçbir şeyi kitleyemem sana. Evrimli avcı attığın anda zaten tüm benim şey duruyor yani. Saldırım duruyor. Yıldırım atsak destemiz ağır. İksir toplayıcı dikemiyoruz. Adamın destesi bize göre hafif. Amına kodumun işte Japon olunca düşünemiyor bunlar ha. Bunlar gerçekten bak bir IQ problemi var bu adamlarda.